Arkadaşlar merhaba. LGS 2020 FEN açık hava basıncı örnek sorusu çözelim. Bu konuyla alakalı birkaç soru geldi. Hem arkadaşlarımızın kafasındaki soru işaretler giderilmiş olsun, hem de arkadaşlar farklı bir soru görerek biz de kendimizi çıkabilecek olası sorulara hazırlayalım. Hadi başlayalım. Sorumuz bu şekilde. Öncelikle videoyu durdurun ve arkadaşlar soruyu çözün. Hemen başlayalım. Aşağıda özdeş barometrelerdeki sıvı miktarları şekildeki gibidir. Buna göre verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Birinci öncülle başlayalım arkadaşlar. Sıvılar özdeş ise bakın bana şart sunuyor. Kapların deniz seviyesinden yükseklikleri M büyüktür, K büyüktür, L şeklindedir. Hatırlayalım arkadaşlar. Yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır diyorduk hatırlarsanız. O zaman barometredeki çubuğun içindeki sıvı en düşük olan en yukarıda bulunacak arkadaşlar. Daha sonra orta, daha sonra ise deniz seviyesine en yakın şekilde bulunacak diyoruz. Buradan sıralama yaparsak M büyüktür, K büyüktür, L şeklindedir deriz. Birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. İkinci öncüle bakalım. Kapların deniz seviyesinden yükseklikleri aynı ise sıvıların yoğunlukları M büyüktür, L büyüktür, K şeklindedir. Hemen hatırlayalım. Eğer K, L, M aynı yükseklikte bulunuyorsa o zaman bunlara etki eden atmosfer basıncı aynıdır. Peki hocam çubuklardaki sıvı seviyesini değiştiren şey ne? Tabii ki arkadaşlar sıvıların yoğunluğu. Sıvıların yoğunluğu arttıkça bu çubuklardaki sıvı miktarı azalacaktır. Biliyorsunuz sıvılarda yoğunluk artarsa basınç artıyordu. Doğal olarak arkadaşlar o zaman bu çubuktaki sıvı aşağıya doğru baskı uygulayacak ve bu yükseklik azalacaktı. Baktığımızda sıvı seviyesi en kısa olan kim var? M var. O zaman M sıvısı diğerlerine göre yoğunluk olarak daha fazla diyebiliriz. Daha sonra K, daha sonra ise L şeklinde olur. İkinci öncülde arkadaşlar L ve K'nın yeri değiştirmeli. Hata yapılmış. O yüzden hatalı diyoruz. Üçüncü öncüle bakalım. Aynı yükseklikte farklı yoğunluktaki sıvılarla dolu bu kaplara etki eden atmosfer basıncı aynıdır. Arkadaşlar biliyorsunuz atmosfer basıncı sıvıların yoğunlukları ile ilgili değil. Tamamen yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncının değişmesiyle alakalı diyorduk. Bunlar aynı seviyede ise o zaman bunlar üzerine etki eden açık hava basıncı da aynıdır diyoruz arkadaşlar. Peki hocam bunların seviyeleri farklı. Bir tanesi 70, bir tanesi 76, bir tanesi 60 santim. Arkadaşlar bu açık hava basıncı ile alakalı değil. Bu sıvıların yoğunluğuyla alakalı. Bize açık hava basıncını soruyor. O yüzden hepsini etki eden açık hava basıncı aynıdır deriz. Bu da doğru olur. Cevabımız buradan arkadaşlar Bursa olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yorum kısmına istediğiniz konuyu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.